Geldik nefsin kötü huylarından hubbur riyaseye. Hubbur riyase ne demek? Riyaset sevgisi, baş olma sevdası demek. İnsanda öyle bir temayül de var. Yani liderlik yapmak, başkan olmak, efendim yani bunu şeylere böldüğümüzde müdürlük, muhtarlık, belediye başkanlığı, başbakanlık, cumhurbaşkanlığı ya da bulunduğu neredeyse. Yani adam oturduğu blokta bloğun sorumlusu olmak istiyor mesela. Böyle bir nefsi temayül de var. Tabi bu duyguların hepsinin tamamı nefsidir de denemez. Birileri de bu memlekette başkan olacak, cumhurbaşkanı olacak, belediye başkanı olacak. Müslüman insanlardan, hakikaten nefsi terbiye görmüş olan insanlardan da bu işlere talip olan olmayacak mı? Elbette olacak. Ama burada bunu nefsini tatmin etmek için yapmak. Yani kendinde aslında böyle bir liyakat yok. Kimse seni öyle bir koltuğa layık görmüyor. Fakat sen kendi kendini liyakatli görüyorsun. Böyle şeylere talip oluyorsun ve bunu böyle nefsi arzularla istiyorsun. Orada arzu ettiğin şey insanların sana başkanım demesi, insanların önünde ceket iliklemesi, insanların buna dayalı olarak sana saygı göstermesi. Bir de kardeşim, bir de burada bir sorumluluk var. Ya o yerine getirilemezse nasıl olacak? İşin bu kısmı pek düşünülmüyor. İnsan kendisini böyle şeylerde layık ve liyakatli görmemeli. Ama seni böyle şeylere layık gördüler. Birileri seni öne çıkartıyor. Sana başkanlık, müdürlük, liderlik vesaire gibi şeyler teklif ediyor. Bu sana dışarıdan geliyorsa bunun hakkını vermek için uğraşırsın. Kendi kendine biiznillah yapabilirim diye düşündüğün bir görev teklif edildiğinde de bunun hakkını vermeye uğraşırsın. Burada dışarıdan geldiği için senin sorumluluğun azalmış olur. Yine geldi sana bir iş teklif ediliyor, bir başkanlık teklif ediyor, muhtarlık teklif ediliyor. Yani bu noktada böyle yine bir yöneticilik yapacağın bir iş teklif ediliyor. Baktın ki fıtri özelliklerin buna uygun değil. Bu noktada liyakatli değilsin, yapamayacağını düşünüyorsun. Mutlak yapamayacağını düşündüğün bir vebali de, bir sorumluluğu da asla üzerine almamalısın. Ya İnsan şöyle düşünmemeli. Vallahi koltuk güzel bir koltuk. Parmak şıklatıyorsun, geliyorlar. İnsanlar sana buyurun diyorlar. Dediklerini yapıyorlar. Güzel ama bunların hepsinin ahirete taalluk eden hakları var, sorumlulukları var. Orada bunlar bir de tek tek hesabı sorulacak. Dolayısıyla sana teklif edildi diye de her teklif edilene atlamamalısın tabiri caizse. Yani bugün Hubbu Riyase ile beraber diğer meseleleri de işlemek istiyorum. O da nedir? Hubbu Riyase, idari sorumluluk ve gerektiğinde inisiyatif alma. Bu üçünü birlikte anladığımız zaman taşlar yerine oturur. Sadece Hubbu Riyase'ye muhalefet edersek, sadece Hubbu Riyase'nin nefsin kötü bir huyu olduğundan bahsedersek, bu sefer sanki Müslüman dediğin, nefsi terbiye etmek insan dediğin yönetime asla talip olmaz. Her zaman yönetilen olur Anlamında da anlaşılabilir. Burada iki şeyi birbirinden net bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Bunu bir nefsin arzusu olarak arzulamak nefsin kötü huylarındandır. Ama gelindi sana dendi ki ya bu noktada biz düşündük taşındık, bizim derneğe senin başkan olman gerekiyor. Bizim efendim mahalleye seni muhtar adayı yapmak istiyoruz. Seni belediye başkan adayı yapmak istiyoruz. Ya da yukarıdan birisi geldi sana bir sorumluluk teklif ediyor. O noktada da sen bunun içine dahil olmadığın için, sen bu noktada efendim böyle bir nefsi temayülün olmadığı için sana da teklif edilmiş, bakarsın Allah'ın izniyle yapma gayretine düşersin kardeşim. Şunu bilmeli ki ehlullah, Allah ehli, Allah dostu insanlar öyle beyan etmişlerdir. Bütün makamları aşan insanlar, masivadan kurtulan insanların en son kurtulabildiği şey nedir? Hubbur riyasedir demişlerdir. Sıddıklık seviyesine ulaşan insanların en son kurtulduğu şey baş olma sevdasıdır, başkan olma sevdasıdır, reislik sevdasıdır. Bu sevdadan, bunun nefsi temayülünden kurtulmayı da Allah hepimize nasip etsin inşallah. Hülasa neyi anlatmaya çalışıyoruz? Riyasetin talibi değil, matlubu olacağız. Yani onu biz talep etmeyeceğiz, o noktada talep edilen kişi olacağız. İnsan talep etmediği halde eğer böyle bir işe layık görüldüğünde Allah Celle Celaluhu o kimseye yardım eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Semure radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Ey Abdullah, sen riyasete talip olma. Sen talip olduğun zaman elde ettiğin riyasetin sorumluluğu sana yüklenir. Yani tek tek bütün hesabını vermek zorunda kalırsın. Fakat sen talip olmadığın halde seni bu işe uygun görürlerse o noktada da Allah'ın yardımını görürsün. Bu şu demektir kardeşlerim. Sen nefsi olarak böyle bir şeye talip değilsin ama seni bu işe uygun görüyorlarsa bu noktada ahirette bir mazeretin oluyor. Ya Rabbi, bunu ben talep etmemiştim. Beni bu işe layık gördüler. Ben de elimden geleni yaptım deme hakkın olacaktır. Ama sen kendin talip olduğunda yarın ahirette şöyle bir sualle karşı karşıya kalabilirsin. Sen kim oluyordun da kendi özelliklerini de biliyordun. Kim oluyordun da buna talip oldun? Bak şimdi hakkını veremedin diye bir hesaba çekilebiliriz. Böyle bir hesaba da çekildiğimizde kurtulmamız kolay olmaz kardeşlerim. Nedense bu görevlerin hep renkli tarafları, güzel tarafları insanları cezbediyor. Karizmatik tarafları insanları cezbediyor. O makamlar, makam araçları vesaireler falan filan gibi şeyler insanları cezbediyor. Bunu illa en üst seviyeden almamıza gerek yok. Yani mahallemize muhtar olmayı da bunun içine katabiliriz. Çalıştığımız yerde müdür olmayı da bunun içine katabiliriz. 3 kişi de olsa ona baş olmayı istemek de nefsin yine aynı temayülünden kaynaklanan bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyuruyor. Siz memuriyet konusunda, böyle inisiyatif alma konusunda pek istekli davranacaksınız. Ama bu noktada bunu elde edenlerin çoğusu ahirette kıyamet gününde bunun pişmanlığını yaşayacak buyuruyor.
Kıymetli kardeşlerim, bu noktada hangi şeye talip olursak olalım, bir de bunun ahirete bakan tarafını da düşünmek zorundayız. Bir de bunun bir hesabı var. Yani bunu en küçük memuriyette bile böyle düşünmemiz lazım. İnsanlar can atıyor memur olacak diye. Neden? Sendikası var, mesai saatleri uygun, geliri uygun, şusu uygun, busu uygun, neyse. Yani bu taraflara bakılıyor hep. Ondan sonra devlet garantisi var vesaire falan filan. İyi de bir de sana orada bir görev veriliyor. O görevin hakkını veremezsen ne olacak? Geldin sen talip oldun ona sonuçta. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, her ne vazife yapıyorsak yapalım, bunun bu dünyadaki denetimi dışında Allah Celle Celaluhu'nun da bir denetimi var malumunuz. O denetimden hiçbir şey kaçmayacak. Özellikle kamuda çalışanlar, özellikle devlet memurları, vazifemiz ne olursa olsun vazifemizi ihmal ettiğimizde Allah Celle Celaluhu bunun hesabını bize ayrıca soracak. Bu noktalarda hevesli oluyoruz fakat bunun sorumluluğunun yerine getirilmesi konusunda da zayıf kalıyoruz. Bu aslına bakarsanız hiç de öyle talep edilesi, hiç de öyle talip olunası bir şey değil kardeşlerim. Bu sanki bir ceza gibi kabul edilecek. Birileri bizi öne sürdüğünde şu psikolojide olacağız. Beni kurban seçtiler diyeceğiz. Hazreti Ömer radıyallahu anh oğlu için böyle bir şey teklif edildiğinde bir aileden bir tane kurban yeter demiştir malumunuz. Onlar öyle görmüşlerdir. Yani Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh halife olarak ilk hutbeye çıktığında öyle buyurmuştur. Ben ne içimden ne dışımdan Allah'tan Celle Celaluhu bu vazifeyle alakalı hiç istekli olmadım. Çünkü bu hilafette, bu halifelikte, bu reislikte benim açımdan bir rahatlık yoktur. Onların aldıkları bu sorumluluklar hep onların uykusunu kaçırmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Dicle kenarında bir kurt kapsa koyunu adli ilahi Ömer'den sorar onu diye kendi kendisine böyle bir sorumluluk bilinci edinmiştir. Bu büyükler bu işi böyle görmüşlerdir. Bu işler öyle de kolay değil kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu bir kulun sorumluluğuna bir halkı verir de o sorumlu olan kimse güzel nasihatle ve samimiyetle onları kuşatmazsa cennetin kokusunu alamaz buyuruyor. Bu dünyada peşine koştuğumuz şey bizim efendim belamız olabilir, cezamız olabilir. Keşke bulaşmasaydım diyeceğimiz şey olabilir. Duruma bakıldığında da genellikle bunun böyle olacağı görülüyor arkadaşlar. Vazifeye talip olması kolay, yerine getirmek o kadar kolay değil. İyisi mi? Bundan dolayı biz talip olmayalım da bizi öne itsinler. Öne itildiğimizde de son derece gayret ile, samimiyetle de, şefkatle, merhametle de, güzel empatiler yaparak da bunun hakkını verme gayretine düşmeli. Hepimiz kaçınamadığımız sorumluluklar içerisindeyiz. Gerek iş yerimizde olsun, gerek ailemizde olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurur. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız Ve hepiniz sürülerinizden sorumlusunuz. Çobanlıktan kasıt burada imamlıktır, önderliktir. Yani bu noktadaki sorumluluklarımızı bize hatırlatmış oluyor. Mesela misaller de veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İdareciler birer çobandır, idaresi altındakilerden sorumludur. Her erkek ailesinden sorumludur buyuruyor. Her kadın evinden ve çocuklarından sorumludur buyuruyor. Her memur da kendisine emanet edilen vazifelerden sorumludur buyuruyor. Yine hadis-i şerifi öyle bitiriyor. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürülerinizden mesulsünüz. Öyle böyle kaçınamadığımız küçüklü büyüklü hepimizin sorumlulukları var ve bu noktada da bize düşen veballer var. Bu noktada da elimizden gelen gayreti ortaya koymamız gerekir. Bir mesele daha var ki o da bazen yeri geldiğinde bir inisiyatif almaktır kardeşlerim. Bir ortamda gördün ki senden başka o işi yapacak bir adam yok ya da onu en iyi şekilde yapacağını tam kani olmuş vaziyettesin. Bunu nefsi bir temayülle değil, gerçekten o işteki uzmanlığın seni o noktaya getiriyordur. Ve o noktada bir şeye talip olduğunda eğer burada öne çıkan duygu nefsin duygusu değilse yine böyle bir ortam gördüğünde bir vazifeye, bir işe talip olabilirsin. Ama orada dediğimiz gibi neye talip olduğumuzu biz kendimizde iyi keşfetmemiz lazım. İnsan en iyi kendini bilir kardeşlerim. En iyi kendisini bilir. Şöyle baktığımız vakitte biz neyi niçin istediğimizi çok iyi biliriz. Bazı tenkitleri bir başkası için yapmamamız gerekir. Ama kendi içimizi kendimiz biliyoruz. O yüzden kendimize çok daha böyle acımasız davranalım bu noktada. Bunu niçin istiyorsun diye soralım. Maaşından mı istiyorsun? Şaşasından mı istiyorsun? Depdebesinden mi istiyorsun? Neden dolayı istiyorsun? Ama eğer orada öne çıkan şeyler bunlar değilse, toplumun ıslahıyla alakalı da önemli bir görev önünde duruyorsa ve onu yapabileceğine kesin bir şekilde inanıyorsan Allah'ın izniyle, ben normal şartlarda bu sorumluluğun altına girmem ama baktın ki o ortamda gerçekten o işi en iyi sen yapabileceksin, o işe de talip olabilirsin kardeşim ama bu duygulara dikkat etmek kaydıyla. Bunu nereden çıkartıyoruz? Bunu da Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından çıkartıyoruz kardeşlerim. Malumunuz Mısır Meliki Yusuf Aleyhisselam'ı zindandan çıkarttırdığında ona o rüyayı yorumlayabildiği için müthiş bir güven hasıl oldu Yusuf Aleyhisselam'a karşı. Yusuf Aleyhisselam'a da bir görev verilecek. Yusuf Aleyhisselam orada hazinenin başına geçmeyi talep ediyor. Estaizu billah. Gâle cealni alâ hazâinil arz inni hafizun alim. Beni hazinenin başına getir çünkü ben onun muhafazasını iyi bilirim diyor. Yani neyi yapabileceğini çok iyi biliyor.
İyi yapabileceği bir işe de talip oluyor. Yusuf Aleyhisselam'ın bu durumunda olan özel durumlar müstesna, bunun talep edilmesi hoş görülmemiştir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh iki amca oğluyla beraber gelir. O amca oğulları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın idaresini sana verdiği bazı sorumluluklardan bize de amirlik ver der. İkisi de ayrı ayrı bu şekilde ister. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vallahi biz bu görevleri kendi isteyene ve başkanlık hırsı, amirlik hırsı olanlara vermiyoruz buyurur. Aynı ortamda Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh vardır. O da Yemen'e vali tayin edilir. Neden? Çünkü o istememiştir. O talip olmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu liyakatli görmüştür. Bakın siyer tarihinde bu çok önemli bir detaydır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insanı bir göreve verdiğinde kolay kolay geri almaz o görevi. Neden biliyor musunuz? Çünkü tayinleri hep isabetli olmuştur. Çünkü seçerken hep kişinin liyakatine bakmıştır. Bu noktada mesela Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh da gelmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den o da valilik istemiştir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Ebu Zer bunu sen yapamazsın demiştir. Senin fıtratın buna uygun değil demiştir. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh için şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde Ebu Zer'den daha doğru sözlü kimse yoktur demiştir. Şimdi daha doğru sözlü kimse yoktur dediği zata bu konuda bir başkanlık vermiyor. Bir valilik vermiyor. Neden? Çünkü o noktada liyakati yok. Biz şu meseleleri de birbirine karıştırıyoruz. Bir insanın çok iyi insan olması aynı zamanda da iyi bir yönetici olacağının alameti değildir kardeşlerim. İyi insan olmak yönetici olmak için yeterli değildir. Orada çok daha üstün başka özellikler de gerekir. Yani biz bir lider seçerken de sadece ya bu çok naif bir insan, bu çok böyle efendim halim selim bir insan, bu çok iyi bir insan. Bunlar yetmez, iyilik göreceli bir şeydir. Yani bazen böyle net kararları alabilmek de liderde, başkanda, müdürde neyse yani bazen net kararlar almak gerekir. Dirayetli olmak gerekir. Bazı yerlerde katılık da gerekebilir. Yani yöneticilikte bunların hepsinin ayrı ayrı yerleri var. Yoksa Halim Selim çok iyi bir insan, çok iyi bir insan olabilir ama bulunduğun şirketi alt üst edebilir, mahvedebilir, onu o iyiliği oraya yaramayabilir yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu gibi şeyleri de çok iyi örnek almak lazım. Çok iyi bir sahabesi geliyor, bakınız bir valilik istiyor. Onun hakkında çok iyi şahitlik ettiği halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dosdoğru sözlü bir insan olduğunu belirttiği o insana o görevi vermiyor. Bunu sen yapamazsın diyor. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tayin ettiği valileri hiç görev değişikliğine gitmemiştir. Neden?
Çünkü hep bu noktadaki seçimleri çok isabetli olmuştur kardeşlerim. O yüzden biz seçeceğimiz zaman da bir insanın sadece iyiliğini göz önünde bulundurmamamız lazım. Naif oluşunu göz önünde bulundurmamamız lazım. Aynı zamanda yönetme kabiliyetinin de oluşunu görmemiz gerekiyor. Hülasa bugün riyaset sevgisini işlemeye çalıştım. Nefsin kötü huylarından sonuncusuydu bu. Nefsin en bariz kötü huylarını izah etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Bunların hepsini de anlatırken 3 aşamalı anlatmaya çalıştım. Bir tanesi efendim kaçınmamız gereken duygu idi. Bir tanesi sahip olmamız gereken duygu idi. Bir tanesi de onun zıttı idi. Yani mesela hubbur riyase, riyaset sevgisinden uzak durmak. Ama aynı zamanda inisiyatif gerektiği zaman inisiyatif almayı da bilmek. Tamamen o alanı boş bırakmak değil. Baktık ki bir toplumda oraya talip olan kimse yok. Bu noktada o açığı kapatabileceğini gören insanlar tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi ona talip olmalılar. Peki bu noktada liyakati olmayan insanlar da o gören şaşaya aldanmayıp tamamen o görevi elde etseler dahi bundan kaçınmalılar. Bu üç aşamalı bir şekilde bunu anlamaya çalışalım inşallah. Rabbimiz bunun nefsi kısmından hepimizi kurtarsın inşallah. Bu nefsin bu huylarında terbiye edeceğimiz yollar aramayı ve bulmayı Rabbim hepimize nasip etsin inşallah.